Selam dostlar, ben Cân. Bugün sizlerle birlikte rehber videosuna devam ediyoruz. Bugün karakterimiz Briar. Ee, kanala biraz geç video attım, daha doğrusu atamadım çünkü birkaç tane daha karakteri fulllemem gerekiyor ki gerekiyor. Ben Türkçe konuşmamalıyım bence. Her neyse. Ee, birkaç tane daha karakteri fulllemem gerekiyordu ve onları fullledim. Şu an Briar pek full değil ama en azından seviyesini on yaptım. otuz beş bin altın kasana kadar bayağı uğraştırdı. Her neyse, Briar'ın öncelikle skill'lerinden bakacak olursak Vine Whip kendisinin saldırı sayısının iki olduğunu görüyoruz. Yerdeyken sekiz yüz kırk beş, havadayken dört yüz elli beş vurduğunu görüyoruz. Thorn Wheel, ee, Briar kendisini bir tekere çevirir iki saniye boyunca. Önden geçen herkese altı yüz elli hasar verir. Havada kullanıldığında hemen yere çarpar ve yine altı yüz elli hasar vermeye başlar. Eğer hedefin üzerinde kabus varsa yetenek bin yüz yetmiş hasar vuruyor ve üzerinden kabusu kaldırıyor. Öncelikle düz vur, hatta ultisini de anlatalım ve sonra şey geçelim. Ee, Briar bir oyuncağa dönüşür. Bir saniye boyunca has-, alınan hasar yüzde yirmi azalır. Tüm, ee, bozucu e-, efekte, efektlere, yani dondurma olabilir, stun olabilir veya, e, Rapunzel'in saçıyla vurup stun atması gibi şeyler olabilir. Bunları engelliyor. yedi saniye boyunca oyuncak olarak kalıyor. Hareket hızını, pardon, yedi saniye boyunca oyuncak olarak kalmıyor. Ee, yedi saniye boyunca hedefe, e, yüzde yirmi hız penaltısı veriyor. Ayrıca kimlere vurduğu veya kimlere vuracağı belli olmuyor. Yani rakip hem, e, takım arkadaşlarının canlarını göremiyor, hem takım arkadaşlarına saldırabiliyor, hem rakipten bir haber oluyor, etraf çok karanlık hale giriyor. Hem de bir yandan da, e, takım arkadaşlarına size kabustayken saldırabiliyor. Bunu göstermek için mecburen Smurf hesap kullanmak zorundayım. E, videonun geri kalan kısmında o Smurf hesabı kullanacağım ve ben niye ulti, ulti diyorum, e, skill attım. Bilmiyorum, her neyse. E, Briar'ın düz vuruşlarına baktığımızda uzaktan bir tane vurup sonra dash attığını görüyoruz koluyla. Onu bir bot üzerine gösterecek olursak gördüğünüz üzere iki üç kez vuruyor ve kendisine doğru çekiyor. Tabi, e, üzerinde şey çıkmasının tek sebebi benim, e, şey girmem. Vanguard girmem. Vanguard efekti şu an bu. Bir kez vurduktan sonra ikinci vurduğumda rakibi ileriye doğru sıçratıyorum. Gayet güzel. Havada vurduğumda da gördüğünüz üzere önümde bir adet diken çıkartıyor. Tabi bu dikenin bir istisnası var. O da perk'ü. Aa, ben de şu an perk şey değil, full değil. Full olmadığı için bayağı az hasar vuracak. O da şu işe yarıyor ki neden ben yine skill attım. Sanırım refleks olmuş o artık Briar oynamaktan.
Gördüğünüz üzere önde direkt dikenleri oluşturuyor. Tek bir seferdense önünde dizili şekilde çıkartıyor ve isabet ettirdiğim kadarını vuruyor. Gayet güzel bir şey aslında bakılırsa perkler arasından.
戸車に
Tabii biz False Rain'i takacağız geri. Şimdi ee, bir daha skill'ine bakacak olursak, hop, gördüğünüz üzere rakibi sekiz yüz doksan hasar vuruyor ve arkamda pet bırakmasının tek sebebi de ee, perk'üm. A'da yaparsak yine aynı hasar vuruyor. Ki neden? Aa, doğru şey var. Ee, bendeki bu perk çalıştı şu an. Rakibe daha fazla hasar vurma perk çalıştığı için daha fazla vurmuş oldum. Normalde öyle bir şey <laughs> vurmaması gerekiyor. Vanguard'ı bayağı yüksek seviyede. Üzerine e, şeyde bir yandan içinde açıyor. Bu False Stream'in bıraktığı peti. Bunları anlattığımıza göre bir de ultisinin şeyini yapalım. Gösterelim. Şimdi eğer ultimate ability'niz varsa hop, Briar bir sonraki şeyini güçlendiriyor. Ayrıyetten kendisini yenilmez yapıyor. Yani bu durumdayken onu bozamıyorsunuz ki e, neden hızlıca bitti onu da bilmiyorum. E, buff veya nerf aldığımı hiçbir fikrim yok çünkü Briar oynamayalı uzun oldu. Onun hasarını gösterecek olursak
冷めないよ。
bin yirmi bin yirmi geçiriyor. Gayet güzel vuruyor. Zaten Briar'ın ana amacı supportlamak ve e, rakibi alandan dışarıya itmek. Şimdi ultisindeyken yapacak olursak hasarı daha fazla e, veriyor. Aynı zamanda patladığında da hasar vuracak şu şekilde. Gördüğünüz üzere kafa karışıklığı artı uyku şeyi var. Bunu bastığımda bin sekiz yüz otuz beş ve ayrıca çok fazla knockback veriyor. Bir daha gösterecek olursam, bu sefer tabi havadan skill atacağım. Gördüğünüz üzere çok fazla hasar vuruyor. Şimdi bu efektin e, diğer yanlarını göstermek için mecburen Smurf hesap kullanacağım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O zaman hemen o maça geçip devam edelim. Evet dostlar, sonunda bir şekilde e, diğer hesaba da geçmeyi başardım. Yani biraz uzun oldu ama yapabileceğim hiçbir şey yok. E, ultisini göstermek için mecburen kendi hesabıma vuracağım. Başka bir şeyim yok, şansım yok. Ayrıca e, bir başka cihazdan da kayıt alıyorum. İkisini aynı anda yapmam tabi biraz zor. Ve evet. E, sanırım biraz çuvallamış olabilirim. Hani göstereceğim diye farklı bir cihazdan girdim. Ve şu an bota attı. Çok güzel bir duello. Her neyse. Biraz sonra bottan düşecek. Ve gerçek oyuncuya girecek. Ve evet. Ve biraz önce masamdan çıkan seslerin hepsi konsoldan geliyor.
Ee, evet tamam. Ee, şimdi göstermek istediğim şey ultisiydi. Şu, tabii siz şu an, e, diğer kayıttan izliyor olacaksınız. Ultiye bastığımda gördüğünüz üzere şöyle bir efekti görüyorum. Etrafı göremiyorum, rakibin canını göremiyorum. Eğer birisi bana vurursa da üzerimdeki kabus yükü gidiyor ve ona daha fazla hasar vuruyorum. Tabii kabus yükünün gitmesi, e, karakteri dengeleyen bir şeylerden. Bir tanesi sadece. Öbür türlü gerçekten bayağı bozuk olurdu şey. Ee, Briar. Tabii aynen iki çar oynamak gayet zor olduğu için ve mobil taraftan bakmadığım için, yani şu an aslında iki farklı bilgisayar kullanıyorum. İkisi de şu an gayet zorluyor. Evet şimdi. Ee, gel şu an takım savaşında değilim. Ancak onu direkt şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz üzere şu an, e, şeyin canını göremiyorum. Birinci hesabın canını. Ve etraf çok karanlık. Aynı zamanda hız penaltım aşırı yüksek. Yani şeyi göremiyorum. Göremiyorum diyorum. Ee, aşırı mobil olamıyorum. Hani belki bir hız desteğim olsa onu counterlayabilirim ki öyle bir şey olması da çok zor. Briar'ın çünkü counterlanması basit. Ama tabii dile kolay. Eğer, ee, karşıda bir adet flare varsa o Briar büyük ihtimalle size şükredecek. Çünkü o Briar gerçekten fazla hasar vuracak tüm takıma. Hatta bununla ilgili bir mid videosu çekeceğim. Tabii o mid videosunu çekmem bayağı uzun sürecek ve şu an maçın bitmesini bekliyorum. Evet, biraz önce bazı şeyleri tanıttıktan sonra şimdi yavaştan hem perklerine geçebiliriz hem de bazı build'larına geçebiliriz. Şimdi öncelikle benim burada banner'ımın olmamasının tek sebebi, e, Five Min Lab'in yaptığı saçmalık. Ben de burada normal Ignition'ım vardı, Turnover'ım vardı, Shift'im vardı ve Grace'im vardı. Şansa bak ki Five Min Lab hepsini benden almış. Neden böyle bir şey yapmış hiçbir fikrim yok. Normalde bunlara sahiptim. Hatta buradan daha çok şey kullanıyordum. Ignition. O da Ignition'ı kullanmamın en büyük sebebi direkt pet'e basanı uzaklaştırabiliyorsunuz ki şu an Rapture, e, şey için mükemmel. E, Briar için. Rapture'ı şöyle gösterecek olursam şu an Rapture mu girdim? Evet, Rapture girdim. Şuradan şöyle hemen çekeceğim. Tabi burada gösteremiyorum tam olarak. Ee, bu koyduğunuz pet gayet uzun süre, yani üç saniye boyunca yerde kalıyor. sıfır nokta otuz üçte hasar vuruyor. Gayet mükemmel bir şey aslında. Hasar vurmadan senin çevrende dönsen büyük ihtimalle çalışmayacak bu. Evet.
Ee, bunu nasıl gösterebilirim diye düşünüyorum. Yine Smurf hesap kullanmak zorunda kalacağım ki Smurf hesap kullanmak bayağı zor. Her neyse, sizler beni anladınız. Bu skillinizi kullandığınızda arkanızda bir yol oluşturuyor ve ekstra hasar vuruyor. Bu da Briar'ın şu enchantment'larını güçlendiriyor. Birincisi Lightning'iniz artık daha kolay patlıyor çünkü e, ister istemez insanlar bunlara hit alıyor. İkincisi Vanguard yüzde kırk daha fazla hasar vuruyor. Yani bu da totalinde aslında bu skilliniz yüz kırk gibi bir hasar vuruyor. Aggression mecburiyetten kullanabiliyorsunuz tabi bunda. Ee, kendisi bir support olduğu için maalesef Vanguard'a mahkum olan bir karakter. Yani Lightning kullanabilirsiniz tabi, onda bir şey e, diyemem. Ee, Briar'ın ikinci perk'üne baktığımızda bunu göstermiştim. Sharp Thorns, e, sivri keskin dikenler, böyle çevirebiliriz. Ee, size'ını küçültüyor. Evet, e, küçük bir şekilde vuruyorsunuz ama karşılığında daha şey vurmaya başlıyorsunuz, uzağa vurmaya başlıyorsunuz ve gayet güzel bence, kötü değil. Yani e, havada skill atarken direkt kitelayabiliyorsunuz da. Direkt şöyle bir tane iş yapmanıza gerek yok. M bir atmanıza gerek yok ki M bir attığınızda e, eğer kaçırırsanız ikinci M bir bayağı şey gidiyor. Birinci de aynı şekilde e, bayağı uzağa götürüyor sizi. Tranquil Daydream. Bu e, ultinizi kullandığınızda sizin maksimum canınızı iyileştiriyor. Tabi patlamanın etkisinde kalanlara göre. Onu da ignition, e, ignition diyorum. Şuradan skill kullanımı kapatıp şuraya kendim oturtup gösterebilirim. Tak, gördüğünüz üzere dört yüz seksen iki iyileştirme kazandım ve ayrıca kendimi de güçlendirdim. Bu daha çok şeylerde işe yarıyor. Alanın tam ortasını yerleştirdiniz. Rakibiniz ee, kör ettiniz. Yani kabus etkisine soktunuz. O zaman gayet işlevsel. Remains of Nightmare. Ee, Nightmare verdiğiniz, yani kabus verdiğiniz hedefler daha fazla hasar alıyor. Onu şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz üzere e, iki yüz altmış yedi vurdum. Şimdi bunun aynısını e, kabus sokup yapacağım. Tabi ben de neden M S R onu bilmiyorum. Gördüğünüz üzere daha fazla hasar vuruyorum. Bu daha çok support olarak düşünebilirsiniz ki bu gayet güzel bu arada. Tabi e, takım arkadaşlarınız için güzel ve eğer onlara e, kabusu almayacaksanız, onlara kabusu almayacaksanız bu videoda konuşamıyorum. Evet, her videoda olduğu gibi bir videoda da konuşsam gayet anormal bir gün geçireceğim sanırım. Her neyse. Vine Protection bir sonraki skill'in e, on saniye boyunca sizlere e, Super Armor veriyor. Aldığınız hasarı azaltıyor ve verdiğiniz hasarı yüzde yirmi beş arttırıyor. Gayet güzel ve etkili bir şey. Bunu öneririm. Çünkü e, Briar Briar yapabilen tek e, şey perk bu olabilir. Kabus alınız, evet bir şey olmuyor ama skilliniz bayağı güçleniyor. Ve bir ara buff almıştım. Aldığı buff da e, Veil'ın süresini kısaltma, kısaltma buff'ıydı. Dediğim gibi buradan e, Lightning, Vanguard ve Aggression en iyisi. Pardon Beam'i şu an kullanabileceğiniz neredeyse hiçbir karakter yok. Octavia'da kullanabilirsiniz ama konumuz Octavia değil. Octavia videosunda onu da göstereceğiz tabi. Unyielding gayet güzel. Fortitude aynı şekilde güzel. Bu ikisi zaten en güzeli. Strike Barrier şu yönden güzel. Ee, sizler bir yol bırakıyorsunuz ve bu yol direkt rakibe hit vurmuş olarak sayılıyor. bir nokta iki saniyede ikiden veya e, ikiden diyorum iki veya üç hedefe vuruyorsanız otomatik olarak canınızın yüzde kırk beşi kadar e, şey kazanıyorsunuz, bariyer, ve bu gayet mükemmel bir şey. E, şimdi ana ürünlerimize gelecek olursak buradan Tactical Support'ı gayet güzel ve işe yarıyor. İşe yaradığını şöyle gösterebiliriz herhalde. Tabi yine e, pet çekeceğim burada. Hop. Gel bakayım buraya. Gördüğünüz üzere yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş sekiz vurdum. Bunu taktığımda iki yüze çıkıyor. Tabi Trophy Collector değil, benim gibi olmayın. Trophy Collector oynamayın. Oynayabilirsiniz de tabi eğer e, ben D P S olacağım diyorsanız. Ki gerek yok öyle şeylere. Briar D P S'i gördüğünüz üzere daha fazla vuruyor. Ve taktikal Briar için mükemmel şeyler olmasının en iyi sebebi sadece hasarın arttırması değil, ayrıca aldığınız hasarı düşürüyor olması. Yani ultinizi attınız diyelim yüzde yirmi sa-, yüzde yirmi saniye, evet. beş saniye boyunca yüzde yirmi daha az hasar alıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Calm Mind aynı şekilde sizlerin tank gibi aynı zamanda D P S olarak davranmanızı sağlıyor. Çünkü aldığınız her hasar daha fazla ultinizi getiriyor. Daha fazla ultiniz geldikçe daha fazla ulti atıyorsunuz ve ulti attıkça da skilliniz daha fazla güçleniyor. Bu gayet güzel o yüzden. Sudden Exhort aynı şekilde güzel çünkü petlerden de yine şey yapabiliyorsunuz, can çalabiliyorsunuz. Trophy Collector belki işinize yarayabilir ama kill almanız gerekiyor ki Briar ultiden etkilenenlerden daha fazla kill alabiliyor. Yani amacınız aslında şey yapmak, hedefe, e, efekti vermek. Ha bu arada şunu da göstermeden geçmeyelim. Diyelim ki ultiniz var ve direkt rakibin yanında ulti atmak istemiyorsunuz. O zaman tekerlek olun ve sonra ulti atın. Aynı şekilde giriyorum mesela. Hemen yolun, e, kenarında şey basarsam, ulti basarsam hafif bir dashle beraber, yani hafif bir şekilde ileri atılıyor. Ardından ulti atmış oluyorum. Gayet güzel bir şey bu da. Bunu, e, kullanabilirsiniz. Ki zaten birçok Briar oyuncusu bunu kullanıyor.
Buradan bakarsak Victorious Ecstasy pek önermem, zaten kill almanız gerekmiyor. Declare Proceed asla önermem. Fury Strike belki ama Briar'ın canına baktığımızda beş yüz, e, beş yüz diyorum. beş bin sekiz yüz elli olduğunu görüyoruz. Ben de altı bin on altı çünkü her şeyim full ve full olduğu için çok fazla stat alıyorum. Deep Bond belki takımınızda support varsa altı saniyede bir çalışıyor. Yani pek efektif mi? Kısmen. Ama buradan önerebileceğim Tactical, Calm Mind, Sudden Extort. Oynayacaksanız da tabii Trophy Collector. Şu üçü gayet mükemmel. Atak ürünlerine baktığımızda Discipline gayet güzel. Giant Slayer, eğer bunu takarsanız Vanguard takmanıza gerek kalmıyor. Çünkü Vanguard e, canı yüzde altmışın üstünde olanlara, Giant Slayer canı yüzde ellinin üstünde olanlara, yani totalde yüzde altmışın üzerinde olanlara yüzde elli daha fazla hasar vuruyorsunuz ki buna da gerek olmuyor. Eğer Vanguard takıyorsanız ee, Giant Slayer'ı boş verebilirsiniz ki zaten support karakterleri gayet güzel ama Briar için değil, çünkü Briar'da Lightning mükemmel bir şey ve çok fazla gördüğünüz üzere ileriye de ittiriyor. Fundamental Training pek o kadar iyi olacağını düşünmüyorum çünkü ne M one'a bağlı bir char değilsiniz. Technical Training gayet güzel olabilir. Çünkü sizler bir skill char'ısınız. Skill'inizi tutturduğunuz sürece e, rakibe daha fazla hasar vuruyorsunuz. E, skill'inizle ilgili şöyle bir şey daha var. Skill'iniz teker modunda, evet, hoş, güzel. Bu tekerli bir tane dezavantajı var. O da hasar alabiliyor olmanız. Yani bu moddayken Flare gelip size vurduğunda Flare sizin skill'inizi rahatlıkla bozabiliyor. Ama bunu bir Don Quixote yaptığında Don Quixote e, skill'ini kimse bozamıyor. Yani Briar'ın bir nevi dengelemesi bu diyebiliriz.
揺れるのも面倒だわ。
Strength gayet güzel çünkü dediğim gibi knockback'iniz çok fazla.
じっとし
Hunt the Weak'i pek önermem açıkçası bu arada. Yani buradan önerebileceklerimize baktığımızda şu üçü fena değil. Üçü diyorum. E, dördü fena değil. Her video dediğim gibi Striving Spirit ve e, Uplift'i önermiyorum. Daha doğrusu bu opsiyonel bir şey. Maç eğer çok uzayacak diye düşünüyorsanız bunları takın. Çünkü normal bir üründen daha fazla efekt, efekt kazanıyorsunuz. otuz saniyede bir yüzde üç, maksimum yüzde dokuza kadar. Yani bu da demek oluyor ki her şekilde yüzde dokuz daha fazla hasar vuracaksınız. Ne Giant Slayer gibi canı yüzde elli, ellinin üzerinde değil, ne de Hunt the Weak gibi canı yüzde ellinin altındakilere değil veya skilliniz veya envanlarınız değil. Buradan Vitality gayet güzel, Grit güzel, Parry güzel, Durable belki iyi olabilir çünkü yine e, fazla dayak yiyorsunuz ki fazla bir defans vermiyor Durable. Take a Breather bu düşünülebilir bir şey çünkü e, savaşın dışında bazenleri kalmanız gerekiyor.
Ee, rakibe göre pozisyon alıp ona göre diken çekmeniz gerekiyor veya rakibe saldırmanız gerekiyor. Buna dikkat ederek bunu alabilirsiniz ki yüzde on beşlik can yeniliyor. Onu da hesaplarsanız mükemmel bir perk. Ve burayla ilgili her şeyi anlattık diye düşünüyorum. Düşünürsem. Ama bannerları tam olarak anlatmamış olabilirim. Evet, bannerları geçmiş olurum. Bannerlardan şimdi anlatacak olursam Leap önermem. Turnover, turnover çok geniş vuruyor olması lazım. Yanlış hatırlıyorum. Hemen bakalım. Evet, yerde şey yapıyormuş gibi vuruyor. Köşede de büyük ihtimal o kadar fazla vurmuyordur. Evet. İki tane dokunacını öne doğru savuruyor. Gerek yok. Ignition güzel çünkü vur, bıraktığınız pet sürekli etrafta bir kişiye şey verme olasılığı var. Ignition verme olasılığı var. Mükemmel bir şey. Shift pek etki etmiyor diye biliyorum. Hatta şu an deneyelim çünkü Shift'i hiç bir zaman şeyde kullanmadım Briar'da.
痛いかも。
Ve yapamadım.
警告し
Evet, minik bir hız artışı kazandırıyor ki sadece <laughs> yolunuzu uzatmakta kullanabiliyorsunuz. Ama bu kötü olduğu anlamına gelmiyor. Güzel gayet bu orada. Grace kullanılabilir çünkü yine bir supportsunuz. Heal her zaman güzel. Recharge önermem çünkü siz dayak yiyip veya dayak atıp ultinizi toplayacaksınız. Ve Rapture en iyilerinden. Çünkü bıraktığınız pet hiçbir şekilde rakibe şey vermiyor, knockback vermiyor veya hiçbir şey yapmıyor. Bu da yapmamasından dolayı rakip istemeden artı elli bedava hasar veriyorsunuz. Yani Briar gerçekten böyle güçlü oluyor. Her neyse dostlar, video izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler ve bol şanslar dilerim efendim. Umarım bir sonraki videoda konuşabilirim.